Evet. Hazır mıyız arkadaşlar? Başlayalım. Hop. Güzel. Çık. Buradan çık değil mi Musa? Aferin Ayhan. Hop. Özür dilerim Eray. Böyle dönme yok yalnız. Bak nasıl kalkıyor Musa. Aynen öyle kalkacak. Hop. Evet Eray hadi oğlum. Güzel. Evet gel yan yan. Evet.
Hop.
Başla. Başla başla. Hop. Evet at topu. Kalk. Evet.
Hop.
Hop. Bravo be. Uzan. Hay izin ver. Hop. Aferin. Güzel. Evet. Hop.
İki kere tekrar.
Bravo.
Bir solla. Ondan sonra ikinci hareketimiz ayağımızın dışıyla.
Hop. Osman hocam biraz şöyle gelsene. Şuraya doğru. Heh, biraz daha gel. Şuraya da böyle dönüş yapsın. Evet. Hop.
Hop.
Heh, bekleme bak. Burada bekliyorsun. Bekleme sen devam et.
Hop.
Evet. Hop. Güzel. Evet. Gel.
Hop.
Evet. Güzel.
İlk önce ayağının içiyle.
Haydi.
Önce ayak içi.
Bravo. Güzel. Güzel. İyi oluyor artık. Haydi.
Hop.
Evet. Kaç oldu? Koşar adım değil. İlk önce yanal adım çalışıyoruz. Bunları öğrenelim, onu da yapacağız. Kaç oldu bu? 4.
Hop.
Evet son dinlen Musa. Aferin. Güzel ver topu. Güzel kalk. Evet. Evet.
Hop.
Evet. Dinlen. Bravo. Şimdi bunun tersini yapacağız birazdan.